Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere adlandırılmış alanların toplanmasına ilişkin bir uygulama yapmak istiyorum. Senaryomuz şu şekilde. İllerimiz var. Bunların altındaki verileri komple seçerek buradan aynı il adına göre İzmir, gördüğünüz gibi İstanbul tek tek adlandırıyorum. Burası adlandırma kutusu. İstanbul. Vakit almamak üzere üçünü yapayım. Bursa'yı da siz yaparsınız. Ankara. Evet. Ardından şurayı şöyle bir liste kutusu haline getireceğim. Veriden, veri doğrulamadan. Görmüş olduğunuz gibi liste. Kaynağımı da burasını alıyorum. 3 için yaptım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi İzmir. Şimdi İzmir'in toplamı buraya gelecek. Çünkü alanı adlandırmıştık. Şöyle bir formülümüz var. Topla. Neyi toplayacağız? Görmüş olduğunuz gibi topla. Neyi toplayacağız? O alanı, o zaman o alanı da toplama formülüne dolaylı formülüyle veriyoruz. İşte burası. Yani İzmir ise İzmir alanının toplamı. Parantezler kapandı. Şimdi görelim. İstanbul cirosunu görmüş oluyorsunuz. Ondan sonra Ankara cirosunu görmüş oluyorsunuz. İzmir cirosunu görmüş oluyorsunuz. Buradaki espri adlandırmış alanın dolaylı formülüyle kullanılması. İngilizcesi indirect.